Amerika Birleşik Devletleri'nde Noel heyecanı yaşanıyor. ABD Başkanı Joe Biden ve First Lady Jill Biden Beyaz Saray'ın Noel ağacını ışıklandırdı.
So from the Biden family to yours, Merry Christmas, America.
8,5 metre uzunluğundaki ağaç Elips Parkı'na dikildi. Üzerinde 13 binden fazla ışık var. ABD başkanları 1923'ten bu yana ulusal ağaç adı verilen Noel ağacını ışıklandırıyor. Bu yıl 100.sü yapılan tören konserlerle devam etti. ABD Kongresi'nin önündeki Noel ağacı da törenle ışıklandırıldı. Temsilciler Meclisi'nin başkanı Nancy Pelosi'nin yönettiği törende düğmeye Amerikalı yerli çocuklar bastı. En görkemli seremoninin adresi her zamanki gibi New York'tu. Rockefeller Noel ağacı 90. kez ışıklandırıldı. 14 ton ağırlığında 25 metre uzunluğundaki Noel ağacı 50 binden fazla renkli led ışıkla süslendi. En tepesine yerleştirilen kristallerle kaplı yıldızın ağırlığı 400 kilogramdan fazla. Yaklaşık 2 saat süren etkinlik televizyondan canlı yayınlandı. Katharine McPhee ve David Foster konser verdi.
Dünya.